Evet, biyolojik saat kavramı bayanlar için çok önemli. Çünkü her bayanın biyolojik saati birbirinden farklı işliyor ve farklı şekilde kurulmuş. Hep diyoruz ya, bir kız çocuğu doğduğunda belirli bir sayıda yumurtayla doğuyor ve bu yumurtayı da belirli bir hızda tüketiyor. İşte bayanlarda her bayan doğduğunda aynı sayıda yumurtayla doğmuyor ya da bu yumurtayı aynı hızda tüketmiyor. İşte biz bu tüketim hızına biyolojik saat adını veriyoruz. Bir kız çocuğunun doğduktan itibaren yumurta tüketiminin başladığını düşünürsek, demek ki aynı yaştaki iki bayanın yumurta rezervi ve yumurtalıklarındaki yumurta sayısı birbirinden farklı olabilir. Dolayısıyla burada lütfen bayanlar, ben sizden şunu rica ediyorum. Hiçbir zaman kendinizi yaşıtlarınızla karşılaştırmayın. Çünkü siz dünyada teksiniz. Dolayısıyla sizin yumurtalık rezerviniz diğer bir bayanın yumurtalık rezervinden farklı olabilir. Dolayısıyla 23 yaşında yumurtalık rezerviniz çok azalmış olabilir. 40 yaşında hala çok iyi bir yumurta rezervine sahip olabilirsiniz. Çünkü her bayanın yumurtanın tüketim hızı genellikle genleriyle belirlenmiştir. İşte bu yüzdendir ki her bayan aynı yaşta menopoza girmez. O yüzden benim buradan size vereceğim çok önemli bir mesaj var. Adetleriniz düzenli olabilir. Adetleriniz hiç sekmeyebilir. Ama bu sizin biyolojik yaşınızın iyi olduğunun ve yumurtalık rezervinizin iyi olduğu anlamına gelmez. Genellikle hep şöyle bir şey duyarsınız. Aman kızım daha gençsin, aceleniz ne? Ne olursa olsun bir iki sene daha bekleyin, ondan sonra gidersiniz. İşte bunlar inanın gecikmelere çok sebep olan durumlar. O yüzden mutlaka biyolojik yaşımızın hangi dönemde ve hangi aşamada olduğunu mutlaka bilmeliyiz. Çünkü her bayanın biyolojik yaşı birbirinden farklı işleyebiliyor. Bazen bize öyle anne adayları geliyor ki 24 yaşında ama 40 yaşındaki bir bayanın yumurta rezervine sahip. Bazen de öyle bayanlar geliyor ki 40 yaşında ama 30 yaşındaki bir bayanın yumurta rezervine sahip. O yüzden biyolojik yaş birbirinden farklılık gösterebilir, birbirinden tamamen farklı olabilir. Yani özet olarak biz biyolojik yaştan şunu bahsediyoruz. Bir bayanın herhangi bir yaş döneminde yumurtalık rezerv durumu. Dolayısıyla buna çok dikkat etmek lazım. Hiçbir zaman lütfen ne genç yaşınıza ne de Adet düzeninize güvenin. Yanlış anlamayın. Bunu ben sizi asla korkutmak için söylemiyorum. Genellikle genç bayanların çok büyük bir bölümünün gayet yumurtalık rezervi iyi oluyor. Lütfen korkmayın. Ama çok ufak bir bölüm var ki işte burada biyolojik yaş ve yumurta tüketimi normalden birazcık daha hızlı devam ediyor. Ve biz bunu tespit ettiğimizde de iş işten geçmiş oluyor. O yüzden lütfen yaşınız genç olsa da bir yılı doldurduğunuz zaman lütfen bizlere başvurun.